Minişlerin hepsi uy- uyur. İlk önce anne kalkar. Ay sabah olmuş. Ay şu kızları kaldırayım da okula götüreyim bari. Ay. Neyse o babası. İlk önce şunu kaldırayım. Kalk. Kalk. Hadi. Okula geç kaldın. Kalkman gerekiyor. Hadi kalk artık. Ya uyuyordum ya. Niye kaldırıyorsun? Okula geç kalacaksın. Yürü çantanı hazırla. Ya, tamam. Diğerini kaldırayım. Kızım kalk uyan. Sabah okul var. Ay ne be, uyuyordum. Çantanı hazırla. Üf, tamam. Gideyim şimdi. Şunu uyandırayım. Kızım kalk, okul var. Ya, of tamam ya, dur. Ne uyandırdın? Zaten yere düşüp düşüp duruyorum. Yerimde duramadım. Neyse çantam hazırdır. Hadi. Tamam. Bunları kaldırmak da zor oldu. Üf neyse. Gideyim bari. İlk önce bir yüzümü falan filan yıkayayım. Ay. Ay şurada yüzümü yıkayayım. Şıp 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 şıp. Uf yıkadım. Şimdi de bir tuvaletimi yapayım. Şunu açacağım. İlk önce. Heh tamam. Oturayım şu an. Tuvaletim geldi ya. Ay. Oh be yapıyorum. Ah bitti sonunda. Ay düştüm gene. Kapışına. Ah yeter ama. Neyse ben buradan uzaklaşayım. Şimdi bir yemek yiyeyim. Ay, Geçen gün bunu zor açmıştım ya. Şimdi o kadar kolay içeceğim ki. Ay, gene düştü. Neyse şu yemekleri alayım. Onlar da çantalarını hazırlasın. Yemek yapayım şu. Şu. Kemiğini koyarım beslenmesine. Bunu koyarım beslenmesine. Bir de şu pastalardan koyarım. Tamam, şimdi kapatayım. Bunları getirmek de şimdi alem ya. Of. Neyse, ilk önce şunu alayım. Gider ve beslenmesine koyar. Ay şunu koyayım beslenmesine. Heh, tamam, bunu beslenmesine koyduk. Şimdi beslenmesi şurada dursun. Ee, şu ve şu iki değil mi? O yüzden şundan bir tane daha alayım. Onu da beslenmesine koyar. Şunu da koyalım. Beraber yerler. Gideyim. Aa, şu oğlana kemik koyacağım. Üf, alamadım iki saat. Kenara yapışmış kemik. Heh. Hemen şuradan şu kemiği beslenmesine koyalım. Tamam, koyduk. Şimdi gideyim de şu havucu koyayım. Ay. Yoruldum ya. Şunu beslenmesine koyduk. Şu pastayı da diğerinin beslenmesine koyalım. Tamam, koyduk. Oh, yoruldum. Ay. Yoruldum ya. Şimdi gideyim de onları okula götüreyim. Ya da kendileri gitsinler ya, ne yapayım, Allah Allah. Ay. Anne. Aa, ne oldu, hazırlandın mı? Evet hazırlandım. Dur ben şöyle çekileyim biraz. Tamam, okula git. Anne ben de hazırlandım. Sen de okula git. Anne ben de hazırlandım. Sen de okula git. Beslenmelerinizi alın. Ne? Kemik. Ne? Mantar. Pasta. Of. Neyse kendime ay ay ayırmıştım bir tanesini zaten. Alayım şu avucumu. <laughs> Havuç yiyeceğim. Yam yam yam. O sırada hepsi beslenmelerini alır. Mantar. Pasta.
Ben okula gidiyorum. Ne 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 ne. Okula gider. Ay pastam, ver şu pastamı. Bay bay. Ne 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 ne. Of, kemiğimi alacağım. Bir tane fazla koymuş annem. Hı. Kemik. Ne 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 ne. Hepsi okula gider. Bir tane fazla yemek kalır. Onu da annesi görür ve kendisi yer. Aa, yememişler bunu. Alayım bari. Hı. Yemek kalmadı ya onlara beslenme hazırlarken. Neyse bu da şey yok. Ay şunu. Ya, e gene devrildi adam ya. Niye? Şunu da al. Şunu da. Tamam, artık yatıp dinleyebilirim. Gider ve uyur. Hepsi derstedir. Aa, çocuklar burayı dinleyin. İlk önce bunu böyle yapacaksınız. Tamam öğretmenim. Sonra ne yapacağız? Sonra da şunu yapacaksınız artık çocuklar. Sonra şunu. Zil çaldı öğretmenim, çıkabilir miyiz? Tamam çıkın. Sonra beslenmenizi yaparsınız. Ay. <laughs> Hadi ben gidiyorum. Ben de çıkacağım hemen. Ha, ben de çıkayım bari. Hepsi parka gitmiştir. Hepsi parktadır. Ya ben de kayacağım ya, kay artık. Ay ben de kayacağım. Altına girdim yanlış. Aa, kaydım ya. Üf, tamam. Hadi. Sıra bende ya hadi. Uy. Sıra bende, çıkın oradan. Kafanıza geleceğim çünkü birazdan. Aa! O çok hızlı kayıyormuş bu. Evet çok hızlı kayıyor, o yüzden düştük. Tamam ya. Sen de kalksana. Of, herkes yere düşüyor. Gelin şuraya. Allah rızası için ya. Zaten yoruldum. Okuldan sonra bir de ödevlerimiz olacak değil mi? Evet ya, okuldan sonra ödevlerimiz olacak. Ben de geliyorum. Beni bekleyin. Ne konuşuyorsunuz öyle? Geldim.
Aa, teneffüs bitti çocuklar. Ay, düşüyorum. Uf, herkes bu sefer yere düştü ya. Hadi kalkın. Üf, tamam teneffüs bitti. Koşmalıyız. Hadi sen de kalk yerden. Tamam. Kalkıyorum. Ay. Hadi gidelim. Koş. Jet hızıyla koşarlar. Hah, geldim. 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 Koşarak yetiştim. Oh. Oh. Ben de geliyorum. Beslenmemi atacağım. Aa, doğru ya, beslenme vardı. Neyse beni yazmasınlar. Oturayım. Hadi çocuklar yiyin. Hepsi çok güzel ya. Annem çok güzel yapmış. Ben bunu çok sevdim. Ben de kemiğimi çok sevdim. Ben de pastamı çok sevdim. Aa, bu sefer niye biz düşüyoruz? Hiç bilmiyorum. Aliye. Ben de bilmiyorum. Zeynep. Neyse. Benim adımı unuttunuz mu? E, galiba unuttuk. Adı neydi? Aa, düşüp düşüp duruyoruz. Evet, adın neydi? Ben de kendi ismimi unuttum. Vallahi unuttum ya. Kendi ismimi unuttum. Benim ismim neydi? Siz bilin hadi. Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Öf, ikiniz de mi unuttunuz? Erkek ismi işte. He. Üf, tamam söylüyorum. Hı, Ömer. Hı. Hepiniz unutmuşsunuz ya. Hmm, kemiğimi yiyeceğim. Ö, özür dilerim. Ya ne yapıyorsun? Bak Ömer. Neyse alayım şunu ya. Zaten pislenmemiş. Üç kere öperim. Temizleniyor. Bir daha öyle yapma ama. Tamam mı? Tamam. Yapmayacağım. Neyse herkes yemeğini yesin çocuklar. Tamam öğretmenim. Yum, yum, yum. Yemeğini yerler. Okul, okul bitmez zili, zili çalar. Aa, okul bitti. Evet. O zaman hadi eve koşalım. Hepsi jet hızıyla gider. Hı, hı. Ben de geliyorum. Beni bekleyin çocuklar. Hepsini, ay beslenmelerimizi, ay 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 kemiğim orada. Hepsi doluşmaya başlar.
Çok yorulduk. Aa, ne oldu çocuklar böyle size? Anne okulda çok yorulduk. Öğretmen çok ders yaptırdı. <laughs> Ne? O kadar fazla mı ders yaptırdı? Evet. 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 Aa tamam o zaman. Ben öğretmene sorarım. Bir de üstüne üç yüz bin altı sayfa ödev verdi. Ne? Öğretmen çıldırmış ya. Öf, neyse yaparız, boş ver, boş ver. Üf. Hadi gelin de içeri. İçeride konuşalım bari. Çocuklar gelin şuraya. Ben hepinizi almak zorunda mıyım? Niye? Ve beslenmelerinizi taşıyayım be. Beslenmelerinizi de almıyorsunuz zaten. Hepsini ben taşıyorum yani. Tamam mı? Tamam anne ya. Üf, hepsi ağlıyor ya. Okulda ne var çocuklar? Söyleyin bana. Öğretmen çok ders yaptırdı anne. Evet. Lan kemiğimi versene. Üf, al. Hı. Hı. Ya pastamı ver. Yum yum. Hı. Çocuklar burada da kavga etmeyin yani. Ev burası ev ev. Neyse ne oldu çocuklar? Öğretmen bize aşırı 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 Lan aşırı demesene artık. Çok ders yaptırdı. Bir de üstüne üç yüz beş bin sayfa ödev verdi. Of, yaparız çocuklar. Boykot yok mu? Yok. Ne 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 ne? Çocuklar neyse ben size yaptırırım. Tamam o zaman. Wow! Wow! Kemik. Beni neden unuttunuz ya? Ben de gidiyorum. Hı. Ah.